Kadir. Ah. Canlı canlı bir kalkan. on, yirmi, otuz santim. Yine erkek güzel bir kalkan kalkan. Bugün beşinciyi salıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar, buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kalkan nesli tükeniyor. Kalkan nesli tükenmemesi için küçük kalkanı mutlaka salmamız gerekiyor. Bu seneki tebliğe göre kalkanın boyu en az kırk beş santim ve günlük iki tane yakalayabiliyoruz. Şu bu kalkan on, yirmi beş santim falan. Evet, kalkanı yavaşça salıyoruz. Şöyle. Evet. Yuvasına geri dönüyor. Rastgele.